Merdan Yanardağ, İmralı kartı bağlamında liberaller ve Kürt sorunu. Bugün Türkiye'nin temel sorunu yeniden demokratik bir cumhuriyeti inşa etmektir. Asıl büyük bölünme demokratik ve bu bağlamda devrimci cumhuriyet güçleriyle gerici faşizan iktidar ve onun arkasındaki siyasal İslamcı ve faşist hareket arasındadır. Bir çatışmaya doğru evrilen gerilim giderek yaşamsal bir karakter kazandıkça bu kavgada her yol ve yöntem iktidar ve karşı devrim güçleri tarafından meşru hale geliyor. Bu mücadelede dinci faşizan blokun her araç ve yöntemi kullanacağına, bu konuda ahlaki bir sınır tanımayacağına kesin gözüyle bakmak gerekiyor. Bu bağlamda ele alındığında A K P lideri Tayyip Erdoğan'ın İmralı kartını siyaset ortamına yeniden sürmesi anlam kazanıyor. Erdoğan üstelik bunu Edirne cezaevinde tutulan H D P eski genel başkanlarından Selahattin Demirtaş'ı tehdit ederek yapıyor. Anımsanacağı gibi çözüm ya da açılım süreci denilen siyasal İslamcı iktidarın Kürt halkına büyük ihanetiyle sonuçlanan girişimden sonra neredeyse her seçim döneminde aynı kart yeniden siyaset masasına sürülüyor. Türkiye'nin bir kader seçimi kavşağına doğru gittiği bu tarihsel dönemeçte de aynı şey yapılıyor. İmralı Adası'ndaki özel hapishanede tutulan P K K lideri Abdullah Öcalan üzerinden yasal bir parti liderinin tehdit edilmesi sadece bir seçim manevrası olarak da değerlendirilemez. Bu girişim iki bin yirmi üç seçimlerini alma hesaplarının yanı sıra aynı amaca hizmet etmek üzere Kürt siyasal hareketini bir iç çatışmaya sürükleyerek bölmeyi de hedefliyor. Çok ilginç şekilde yasal ve demokratik bir partinin karşısına Öcalan üzerinden silahlı mücadele yürüten illegal bir örgüt çıkarılmak isteniyor. Türkiye'nin ilerici ve demokratik güçlerine karşı yürütülen gerici ve karşı devrimci oyunun bir parçası haline getirme çabası diye nitelendirilebilecek bu girişimin siyasal bir arka planı bulunuyor. Bu yazıda o arka plana ilişkin bir değerlendirme yapmayı deneyeceğim. Türkiye'nin siyasal ve entelektüel ortamında giderek etkisini yitirse de uzunca bir süreden beri tuhaf bir durum yaşanıyor. Konuyu Kürt sorunu bağlamında da ele alarak şöyle ifade edebiliriz. Kürt siyasal hareketini oluşturan bileşenlerin önemli bir kesimi sağlı sollu liberaller ve kendilerini hala solda sayan bazı çevreler bu toprakların ilerici, aydınlanmacı ve nihayet devrimci damarı ve geleneğinden kopmuş görünüyor. Bu kopuşun bedeli ağır oldu ve sonuçlarını ülke hala yaşıyor. Bu tablo solun bir kesimini ayakları bu topraklara basmayan, bu toplumun dokusu ve ruhuyla buluşmayan garip bir yabancılaşma durumuna sürüklemiş durumda. Kendi ülkesinde bir yabancı gibi dolaşan, kendi toplumuna kök salamayan ve ancak kendisine özgü semtlerde, mekanlarda devinen, sınıfsal bağları silik ve kendi sosyetesini oluşturan tuhaf bir solculuk, daha çok liberal bir solculuk hali oluşturmuş durumda.
Oysa Kürt hareketi yukarıda sözünü ettiğimiz solun aksine kendi toplumuna ve bu topraklara derin şekilde kök salmış durumda. Onun temel sorunu toplumcu programını geri çekerek yerine ulusalcı ve liberal bir programı geçirmiş olmasındadır. Bu durumda liberal solun etkisi büyüktür. Bu çevreler çok uzun süredir Kürt sorunun ele alınışını derinden etkiledi. Kürt hareketinin Türkler ve Türkiye ile bağını kuracağı sanılan bu kesimin toplumla ve ülkeyle anlamlı bir ilişkisi olmadığı için her girişim başarısızlıkla sonuçlandı. Kürt Partisi'nden milletvekili olup solu ve sosyalizmi temsil etme iddiasındaki birçok hareket ve kişi bu işlevini yerine getiremedi ve zamanla silik birer siyasi figüre dönüştü. Yakın geçmişte Kürt sorununun Soğuk Savaş artı A K P ve İslamcı hareketle çözüleceğine ilişkin inancın yaygınlaşmasında da bu çevrelerin büyük etkisi oldu. Batı ve emperyalizmin garantörlüğü ve desteğiyle çözüm sürecinin başarıyla sonuçlanabileceği de bu çevreler tarafından doğrudan ya da dolaylı olarak vaaz edildi. Öyle ki dünyada ilk kez emperyalizme karşı olmayan bir solculuk türü Türkiye'de ortaya çıktı. Ülkenin bayrağıyla, toplumun renkleriyle, ilerici ulusal duyarlılıklarıyla anlamsız şekilde kavga eden tuhaf bir solculuk oluştu. Bu gelişmenin yarattığı siyasal ve tarihsel sonuçlardan biri şudur. Kürt hareketiyle ittifak halindeki sol liberaller, hayat ve tarih tarafından yanlışlanan tezlerini sürekli tekrarlayarak bu ülkenin aydınlanma geleneği ve ilerici birikiminden kopuşu neredeyse genel bir sol kabule dönüştürdü. Gerçekte bu tutum solun tarihine de ideolojik ve felsefi dokusuna da tamamen aykırıydı. Öyle bir akıl tutulması yaşandı ki A K P ile yürütülen ve çözüm süreci denilen siyaseti eleştiren, bu girişime kuşkuyla bakan herkesi darbeci, ergenekoncu, hatta neredeyse faşist ilan ettiler. Oysa liberallerin saldırdıkları bu çevreler Kürt sorunun eşitlik içinde adil ve demokratik bir anlayışla çözümü için gerçek bir toplumsal ve siyasal dayanak oluşturmaya en yakın kesimdi. O dönemde Kürt hareketinin A K P iktidarına verdiği desteği ve kimi emperyalist ülkelerle girdiği işbirliğini eleştirmenin neden yanlış olacağını ise kimse izah edemedi. Önüne gelen herkese anlaşılmaz bir ahmaklık ve sosyalist literatürden habersiz bir cehaletle saldırmayı alışkanlık haline getirenler, A K P iktidarının Kürt hareketi ve halkına ihaneti sonucu yaşanan hendek katliamlarından sonra derin bir şaşkınlık içine düştü. A K P ve siyasal İslamcı hareketin faşizan karakteri ortaya çıktıkça, iktidarın M H P ile ittifakı derinleştikçe bu şaşkınlık daha da arttı. Kürt sorunu bağlamında yaşamın ve tarihin bize verdiği ders şudur. A K P ve siyasal İslamcıların neredeyse bir tür demokratik devrim yaptığını söyleyenler bu perspektiften yola çıkarak iktidarı değil de muhalefetteki ilerici ve laik güçlere saldırmayı solculuk sananlar bugünkü dinci faşizan cehennemin yolunu döşemiş oldular.
Kendi siyasal tarihsel fantezileri ve ideolojik ön yargılarına gerçeği feda eden liberaller, özellikle sol liberaller bugün yeniden İmralı kartını masaya süren A K P iktidarının yanında olurlar mı bilinmez. Ben artık bunun pek mümkün olmadığını düşünüyorum. Bu nedenle A K P iktidarının durumu da zor görünüyor. Yakın geçmişte liberallerin paha biçilmez katkısıyla toplumdan rıza üreten İslamcı iktidarın artık bunu yapacak gücü yok. Bu ülke aynı yanlışa ikinci kez düşmeyecektir. Türkiye'nin yüz yılı aşkın bir süre sonra yeniden kaderinin belirleneceği bir kavşağa doğru sürüklendiği bugünlerde İslamcı iktidarın hamlelerini boşa çıkarmak yaşamsal önem taşıyor. Ülkenin önünde İslamcı faşizan dikta, restorasyon ve devrimci demokratik cumhuriyet diye ifade ettiğim üç yol ya da seçeneğin bulunduğu bu tarihsel dönemeçte Kürt halkının tercihi önem taşıyor. Bu anlamda Kürt siyasal hareketinin bu toprakların ilerici, laik, cumhuriyetçi ve devrimci damarıyla, geleneğiyle yeniden ilişkilendirilmesi belirleyici olacaktır. Bunu bir kez daha hatırlatayım istedim. Merdan Yanardağ.